Biz hayvancılıkla uğraştığımız için bir de tarımla uğraşıyoruz. Bizim en büyük şey hayvanın yem sıkıntısı. Fenli yem pahalı olması. Müstahsil şimdi yem almakta zorlanıyor. Aldığı süt parasını yem parasına veriyor. Anca fitefit çıkıyor işin içinden. Kazanması mümkün değil bu şartlarda. Yem parametresi var 1.3 diye. Bu olması lazım yani. Bu olmuyor. Olmadığı zaman zarar ediyor yani. Mazot var, gübre var. Bunun yanında tarlaya gidecek oluyorsun. Ekemiyorsun yani şeyinde. Bu sene bir şekilde insanlar ekti. Bir şekilde borç buldu, gübresini attı. Ama seneye için ekim işi çok zor. Dünyada bir kriz var ama belki bu krizi bizim Türkiye daha çok yaşıyor. Biz kendimiz köy olarak ben düşünürsem bu gidişte bizim köyde bu işi yapacak kimse kalmayacak. Böyle giderse köyler bitecek. Köydeki hayvancılık bitecek. Belki bizim çocuklar hani tarımı tarla ekip biçebilir. Ona bir şey diyemem ama hayvancılık yapmaz yani.